yirmi altı kayıt bir. Evet, önemli kararınızı verdiniz. Ameliyat oldunuz. Geçmiş olsun. Sizi nasıl bir süreç bekliyor? Nelere dikkat etmelisiniz? Hastanede kaldığınız sürece zaten hem görevli hemşireler hem doktorunuz size ne yapmanız gerektiğini anlatacaktır. Sırt yüksek yatın, az konuşun, soğuk uygulama yapılsın, gülerken kontrollü davranın vesaire. Süreci burada biraz hızlandırmak istiyorum. iki üç gün sonra tamponunuz alındı. Siz evde yine istirahattesiniz olabildiğince. Şunlara dikkat etmeniz istenir. Sırt yüksek yatın, az konuşun, gülerken yanaklarınızı tutun. Özellikle ameliyat ertesi günlerde ani hareketlerden kaçının. Yataktan özellikle kalkarken uzun süre yatıştan sonra tansiyonunuz düşebilir. Ona dikkat etmek lazım. Burnunuzun üstünde plastik ateliniz var. Banyo yapacaksınız. Boyundan aşağı yıkanmalısınız. Saçınız kadın kuaförü usulü sandalye otur, başını geriye at şeklinde bir başkasının yardımıyla özellikle yapılabilir. Sonuçta çünkü yedi sekiz gün burnunuzda atel ya da alçı, daha sonra da bir dört gün bant olacak. Yani toplamda on iki gün kadar saç vücut ayrı yıkanacaksınız. Sırt yüksek yatırmamızdaki temel amaç, birincisi başımızın kalp seviyesinin üstünde kalması. Yani ödemin azalması için belli bir açıda kalmak. Diğeri de sırt yüksek yatarken başınız yan dönebilir ama tümden dönmenizi engelleyecektir. Bu şekilde burnunuzun gece uykuda istemsizce yüzünüzün altında kalması, ezilmesi engellenmiş olacaktır. Bir takım ilaçlar kullanacaksınız. Genellikle ameliyat sonrası beş yedi gün antibiyotik, ihtiyaç oldukça ağrı kesiciniz olacak. Göz altlarına sürmeniz için morluk engelleyici kreminiz. İlk on beş gün dikiş bölgelerine yara iyileşmesini hızlandıracak bir takım ürünler. on beş günden sonra yara izini azaltacak özel kremlerle yola devam edeceksiniz. Tişörtümü giyerken elimdeydi. Arkadaşımın yanlışlıkla eli dokundu. Öne eğildim, ağırlık hissediyorum, burnum düşer mi? Bir sürü kaygınız var. Dürüst olmak gerekirse dıştan gelecek darbelere karşı ilk üç ay özellikle çok dikkatli olmanız istenir. Ama bu asla elimdeydi, eyvah gitti, yamuldu şeklinde bir şey değil tabii ki ve her geçen gün sizin lehinize. Sonuçta çünkü bir ameliyat oldunuz, dokular hasar gördü ve iyileşmeye çalışıyorlar. Her geçen gün biraz daha iyileşiyorlar. Dokular birbirine daha sıkı tutunuyor. Başlangıç döneminde belki zarar verebilecek bir çarpma birinci, ikinci ayda artık o zarar da vermeyecektir. Ama temelde şunlara dikkat etmekte fayda var.
Ameliyat sonrası bir ay burun temizliğinizi yapın. Morluğunuz olduğu sürece morluk kreminizi kullanın. Yara iyileşme kremlerinizi düzenli kullanın ve bir ay kadar sırt yüksek yatmaya dikkat edin. Genellikle özel bir problem yoksa birinci ayın sonunda spor yapmaya başlayabilirsiniz. Gözlük kullanımı için genellikle ikinci ayı bekleriz. Eğer cildiniz çok ödemliyse bu süre biraz daha uzayabilir. Benim e, özellikle vurguladığım şeyler travmalara karşı dikkatli olmak. Bu ufak tefek çarpmalar değil tabii ki ama örnek arabada arka koltukta oturuyorsanız mutlaka kemerinizi takın. Arka koltuk kazaları çok daha tehlikelidir. Kendinizi hiçbir şekilde savunamazsınız. Kucağınıza küçük çocuk almayın. Özellikle bir yaş dönemi çocuklar kontrolsüz bir şekilde kafa atabilir, eliyle burnunuzu yakalayıp çekiştirebilir. Top oyunlarına girmeyin. Kalabalık ortamlarda dikkatli olun. Kapı geçişlerinde özellikle insanlara yol verin. Arada sıkışıp kalmayın. Bu anlamda tabii toplu taşımada da çok dikkatli olmak gerekecektir. Karanlık ortamlarda çok dikkatli olun. Özellikle karanlıkta cam kapı gibi yerlere yüzüstü çarpmak ciddi sorun doğurabilir. Üçüncü aydan sonra dokular ortalama belli bir sertliğe ulaştığı için diyebilirim ki size zarar verecek bir darbe aslında normal bir burna da zarar verebilecektir. Bunların dışında pandemi dönemindeyiz. Bir kere zaten şu cümleyi kurmak lazım. Bu dönemde ameliyat olmak için bence bir kere daha düşünmelisiniz. Ne gerek var? Ortalık biraz daha sakinleştikten sonra daha az risk alarak kovid on dokuza karşı e, ameliyat olmayı düşünmeniz daha akıllıca olacaktır. Her türlü riski göze aldım dediniz, ameliyatınızı oldunuz. Ameliyat sonrası maske kullanacaksınız. En çok sorulan sorulardan biri maske burnumuza zarar verir mi? Normal bir burunda zarar verme söz konusu değil. Günlük hayatta kullanılan cerrahi maske olarak tanımlanan, çoğu zaman da e, toplumda hepimiz, hepimizin kullandığı kulaktan askılı ve bu ince teli olan maskelerin herhangi bir zarar vermesi söz konusu değil. Pek çok hastamdan ben herhangi bir uyarıda bulunmadığım halde bunu ters kullandıklarını görüyorum. Bu da akıllıca bir yöntem. Tel kısmı aşağıya gelsin. Böylece buruna yapacak baskı biraz daha azalmış olur. Bundan dolayı herhangi bir zarar görmesi burnunuzun söz konusu olmayacaktır. Bizlerin özellikle hastane ortamında, hasta görüşmelerinde kullandığımız N doksan dokuz ya da N doksan beş olarak daha sıkı filtrasyon özelliğine sahip ve yüze oldukça sert oturan, buruna baskı yapan bölümünün normal cerrahi maskelerden çok daha sert ve kalın olduğu bu tip maskeleri ise sizlere önermeyeceğiz tabii ki. Ee, hiçbir şey yapmasa doku üzerinde kalıcı iz bırakma olasılığı var. Burun ucunun düşme riskini artırmak gibi özelliği var. Ama normal cerrahi maskeyi az önce gösterdiğim şekilde hatta çift kat olarak bile kullanmanızda herhangi bir sakınca olmayacaktır. Teşekkür ederim.